Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir videoyla karşınızdayız. Daha önce bize ev bulmayla ilgili Paris'te veya Fransa'nın başka yerlerinde ama özellikle Paris'te, çünkü en zoru Paris'te aslında, birçok soru sordunuz. Biz de bunları elimizden gelince yanıtladık. İşte yurtlardan, evlerimizden falan filan videolar çektik. Şimdi ise sizinle beraber emlakçı sitelerini gezeceğiz. Ama bundan önce şöyle bir konuya değinmek istiyorum. The Economic Intelligence Unit'in paylaştığı rakamlara göre Paris, Zürih ve Hong Kong Kasım 2020 itibariyle dünyanın en pahalı 3 şehri seçilmiş. Beraberliği aslında tutuyorlar birincilikte. Aslında şöyle bir şey daha gördüm. 2020 Mart'taki rakamlarda Paris ve Zürih yok. Hong Kong, Osaka ve Singapur var. Ama Kasım itibariyle Paris ve Zürih'te <laughs> en pahalı şehir olarak birinciliğe girmiş. Geçen gün haberlerde gördüm. Sizinle paylaşmak istedim. Aynı zamanda kiraları da aslında Paris'in böyle en canımızı yakan noktalarından bir tanesi. Biliyorsunuz burada gerçekten kiralar çok pahalı. O yüzden sizle hep beraber hazır bu pahalılık içerisinde <laughs> biraz evlere bakalım istedim. O zaman hadi başlayalım. O zaman hemen Pap sitemize girelim. Pap.fr. Bunu daha önce size zaten ev bulma videolarında bir sürü kere söylemiştik. Pap aslında sahibinden gibi bir site. Çünkü ismi şu. Particulier à particulier, yani özel bir satıcıdan özel bir satıcıya gibi bir şey yani. Aslında araya emlakçı ajansı girmeden ev bakabileceğiniz bir site. O zaman hemen bakalım. Şimdi burada lokasyona giriyoruz. Lokasyon her ne kadar İngilizce konum demek olsa da <laughs> Fransızca kiralık anlamına geliyor. Paris'teki evlerin hep küçüklüğünden bahsediyorduk ve böyle mesela bizim şu an oturduğumuz ev 25 metrekare ve işte bunu Türkiye'deki herhangi bir insan sorduğumda, söylediğimde oha çok küçük nasıl falan gibi tepkiler veriyor. Ama burada aslında 9 metrekarenin üzerindeki bütün evler legal olarak ev sayılıyor. Yani limit 9 metrekare ve gerçekten bu metrekarede yaşayan çok fazla insan var. Hatta limit bu olsa bile bence bu kimsenin umurunda değil. Çünkü bayağı 6-7 metrekarelerde gayet kiraya veriliyor. O yüzden isterseniz böyle o minimum en küçüklerden başlayabilirsek başlayalım. Evet. Şimdi giriyorum. Paris 75. Yani Paris'in bütün arrondismanı, 20 arrondismanı, 20 bölgesi. Type de bien, appartement. Yani apartman aslında geliyor, daire anlamına geliyor. Yani Türkiye'deki apartman bina demek ya, Fransa'da daire anlamına geliyor. Şimdi pièce oda sayısı, işte stüdyo olabilir, iki odalı olabilir vesaire. Chambre aslında direkt oda demek ama pièce aslında evinizde ne kadar bölme olduğuyla alakalı bir şey. Yani ya stüdyo olabilir, hiçbir bölme olamaz. Ama işte deux pièces olunca bir tane chambre oluyor. Yani aslında iki oda bir salon gibi <laughs> bir şey belki olabilir yani. Tam Türkiye ile benzer bir şey mi onu çok, çok çıkaramadım ama burada stüdyo deux pièces falan bakalım işte. Chambre zaten işaretlemeye gerek yok. Surface minimum. Surface minimum ve 6 metrekare yazalım. <laughs> Prix maksimum, maksimum ödeyip elimizdeki bütçe. Ya prix maksimum yazmadım. Ne çıkarsa bahtımıza şeklinde davranacağız. Ama buradan filtreleyebilirsem en azdan en çoka. Aa, surface maksimum da yazabiliyormuşum. Yani maksimum metrekareye de yazabiliyormuşum. Ona da hadi 10 diyeyim. 6 metrekare ile 10 metrekare arası evlere bakalım. Niye 50 metrekare çıktı? O reklam galiba. Tamam. Fotoğraflı olanlara bakalım tabii. Ha, ikinci bölgede bir tane ev bulduk. Hemen onu yan sekmeye atayım. Biraz daha aşağılara bakalım. 9. bölgede yok 8. bölgede bir tane var. 9 metrekare. 15. bölgede bir tane 10 metrekarelik ev var. 2 tane var hatta ve aralarında 100 euro fark var. Bakalım aradaki <laughs> 100 euro fark neye göre, yani aynı bölgede aynı metrekarede. 17. bölgede var. Oraya da bakalım. Böyle başka. Aa, Paris 1'de varmış. Ha, ama pardon, bu da reklam. 31 metrekareymiş. Yani evet, en ucuzları da bunlar galiba. Fotoğrafsız bir 450 euroya var ama şurada bir 410 euroya var. Bu da en ucuzlarından. Buna da bakalım. Evet, 640 euro 9 metrekarede yaşamanın aylık bedeli. Tabii bu arada Türk lirasına çevirince çok fazla çıkıyor yani. Sonuç olarak burada euro kazanıp ödediğinizin farkında <laughs> olarak lütfen ona göre yorum yapalım. Ama tabii yani euro kazansak bile kiraların aşırı fazla olduğu gerçeğini yadsıyamayız. Çünkü 9 metrekare çok küçük yani. Şimdi zaten fotoğraflardan göreceğiz. İşte bir tane pencere zaten, hani o çapraz duvara bir tane masa koymuşlar. Çalışmak için harika basıcı bir yer olmuş. Bir tane dolap. Dolap olması bile iyi yani. Yine bir tane daha masa var. Çok fazla masa var aslında. Katlanabilen masa olsaydı belki daha pratik olurdu. Bu klik klak şeyler zaten. Kanepeler Paris'teki bütün öğrenci evlerinde <laughs> var neredeyse. Çekyat durumu. Ama bu çekyat nasıl açılıyor? Orada dolap var. O birazcık sıkıntılı yani. Sonra mesela tuvaletin kapısı yok farkındaysanız, klozetin. Bir perde koymuşlar. Klozete tuvaletinizi yaparken perdeyi çekiyorsunuz. Tabii zaten 9 metrekarelik eve misafir alamazsınız çok ama hani bir kişi kahve içmeye <laughs> geldiğinde bile perdeyi çekerek <laughs> tuvalete giriyor. Bu da harika bence. Yani aslında şöyle de bakabilirsiniz. Paris'in böyle kafelerinin falan bu kadar meşhur olmasının sebebi de bir yandan da bu evlerin küçük olması yani. Çok fazla da kafe var zira. Çünkü evlerde buluşmak da aslında çok kolay değil. Öyle söyleyebiliriz. Bu arada şunun da farkındasınızdır diye düşünüyorum. Hemen camın yanında, yani yemek masasının yanında falan klozet. Yani bir adım bile atmıyorsunuz <laughs> neredeyse. Duşakabin gayet yeni ve güzel. Yani küçücük olmasına rağmen gayet yeni yapmışlar. Büyük ihtimalle bu evi yenilemişler yakın bir zamanda diye düşünmekteyim ben. Evet, mutfağa bakınca pek yenilediklerini düşünmüyorum şu an. Ama yine yani buzdolabı var. Oraya sığıyor mu çok emin değilim. Kapağı dışarıda kalmış. Bir mini fırın var. Harika. Her evde olmaz yani. Bu da bir lüks. Bu evimizin fiyatı aylık 640 euro.
İkinci bölgede bir ev. İkinci bölge gerçekten hani Paris'in ortası yani. Hani nasıl anlatabilirim? Taksim'de oturmak gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Hatta belki Cihangir. Neredeymiş? Entre les métros Sentier et Bonne Nouvelle. Çok güzel bir yeri var gerçekten. Montorgueil mahallesine yakın bir yer. Montorgueil'de böyle yaya olarak yürüyebildiğiniz çok güzel bir çarşı gibi bir caddeden oluşan falan çok güzel bir mahalle aslında. Oraya yakınmış. Tamamen eşyalı bir şekilde veriliyor. Eşyalar da yenilenmiş, öyle söyleniyor. 6. katta ve asansör yok. Bu çok olan bir şey. Zaten bu küçük evler genellikle chambre de bonne dedikleri işte eski zamanlarda işte apartmanlardaki hizmetçilerin kaldığı odalar aslında. O yüzden bu kadar küçükler. Non-fumeur istiyor. Yani sigara içmeyen birini istiyor. Yani <laughs> bu kadar küçük apartmanda bu kadar kriterle gelmeseniz daha iyi olabilir. Evet, bakalım. Bütün şarjlar yani faturalar dahilmiş. Tabii elektrik faturasını bunun dışına tutuyoruz. Ama zaten bu kadar küçük bir evde çok fazla elektrik faturası geleceğini düşünmüyorum. En fazla 20 euro falan gelir diye düşünmekteyim. Aa yok, elektrik de, même électricité diyor. Yani elektrisite de dahilmiş. Normalde 540 euroymuş aylık. Ama 100 euroluk da fatura ücreti varmış. Kosyon ve garanti istiyor. Yani depozito istiyor aslında ve aynı zamanda da kefil de istiyor. Garanti ücreti de 1080 euro eve girerken vereceğiniz. Evet, bu evimiz böyle. Evet, şimdi en ucuz evimize geldik. 9 metrekarelik olan, <laughs> pardon 10 metrekarelik olan. 410 euro ve Paris 9. bölgede. 9. bölge de bayağı yani güzel bir yer yani. Yine Paris'in ortasında kalan bir yer. Bu da böyle küçük bir plan yapmışlar. Bu kadar küçük bir evi bu kadar çok bölmeyi nasıl yapabilmişler bilmiyorum ama yani evin <laughs> eni 1.20 metre, boyu 6.80, öyle hesaplayabilirsiniz <laughs> yazmışlar şey. Pardon, eni 2.80'miş. Pencere 1.20'ymiş pardon. Oha, <laughs> bu ne, böyle bir şey beklemiyordum. Bayağı tuğlalar falan var duvarda. Biraz ev yıkılıyor gibi bir vaziyette gibi geldi ama bakalım. Çok karanlık. Kesinlikle çok karanlık. Niye bu kadar karanlık olduğunu anlamadım. Acaba fotoğrafı mı kötü çekmişler? Bir de orada böyle küçük bir ekran detayı var. <laughs> Tüplü televizyon ve veya eski bilgisayar mı bilmiyorum. Tüplü televizyon değil de eski bir bilgisayar ekranı galiba, garip. Yatak bildiğimiz yatak galiba, şey değil. Ha, bu birinci katta böyle bir yer. Oha, çok garipmiş. Böyle direkt birinci katta buraya çıkıyorsun. 10 metrekare ve böyle bir avludan çıkıyorsun. Bu avlunun görüntüsü. Aslında avlu çok güzel ama avluda kalmak da biraz birinci katta olduğu için bana hep güvensiz gelmiştir. Bilmiyorum, biraz da kadın olarak yalnız yaşamanın verdiği bazı şeyler oluyor işte. Birinci katta olmasın, aman böyle eve herkes görmesin, herkes girmesin falan gibi şeyler hep kafada oluyor. Bakalım buraya chambre student demişler. Yani işte öğrenciler için uygun. Gayet konforluymuş. Dolabı, işte masası, şeyi, Sandalyeleri, her şeyi varmış. Ocağı varmış, evyesi varmış, duşu varmış, kendine özel tuvaleti varmış. Evet, kendine özel tuvaleti olması çok fazla belirtilen bir şey. Çünkü bu bahsettiğimiz Chambre de Bonne'larda özellikle son katlardaki yerlerde tuvaletler ortak olabiliyor. WC yani WC sur palier diyorlar buna. Öyle yazdığında bilin ki ortak kullanıyorsunuz o kattakilerle tuvaleti. Bu aşırı sıkıntı bir durum bence. Yani en azından tuvalete insan bir kendi evinde gitse daha iyi olabilir <laughs> diye düşünmekteyim. Connexion internet 10 euro par mois, yani aylık 10 euroluk internet ücreti varmış. Gayet iyi fiyat olarak. Şimdi bu evin kirası normalde 330 euroymuş. 80 euro da şarj yani faturaları var. Ama burada görüyoruz ki kablo TV alırsanız eğer 60 euro aylık ona ödemeniz gerekiyor. O zaman 470 euro oluyor beraber. Ama bunu seçebilirsiniz diye düşünmekteyim. Aslında yeri aşırı güzel çünkü 4 tane metro hattının ortasında Notre Dame de Lorette 12. hat, Anvers 2. hat, Saint-Georges 12. hat yine, Kade 7. hat. Yer olarak gerçekten harika ama tabii evin içinin göçüyor olması başka bir şey. Burası böyle Montmartre'ın biraz daha eteklerinde kalıyor gibi düşün. Yani Montmartre'da değil, Montmartre'ın aşağısında kalıyor gibi düşünebilirsiniz yer olarak. Özellikle uzun süreli birini tutmak istiyorlarmış. Location longue durée. En az 2 yıl veya daha fazla istiyorlar. Fiche de paie yani fiche de paie maaş bordrosu demek. Bu kiranın 3 katı maaş göstermeniz gerekiyor. Bu zaten Paris'teki neredeyse bütün evlerde böyle. 410 çarpı 3 kazanmanız gerekiyor. 750 euro da garanti alıyorlar. Bu arada öğrenciyseniz de tabii sizin maaş bordronuz olmayabilir. O zaman sizin kefilinizin 3 katı kadar para göstermesini istiyorlar genelde. Şimdi 10 metrekarelik ve 650 euro bir eve bakacağız. Ya bu 650 euro 10 metrekare de gerçekten çok abartı. Grenelle'de 10 metrekare ama pencereleri falan bayağı hoş. Bu 10 metrekare mi? Diğerlerinden çok daha büyük gözüküyor. Ha bir dakika. Bu çünkü dolapsız halini koymuşlar. Görüyor musunuz? Tilkiler eşyasız halini koymuşlar ki büyük gözüksün. Oraya dolap gelmiş. Masa gelmiş. Ya farkındaysanız yine duş zaten kapısız. Yani evde biri varken kesinlikle duş alamazsınız. Oraya bir perde falan koymak gerekir. Yani kesinlikle alamazsınız diyeceğim ama alabilirsiniz yani isterseniz orası da <laughs> size kalmış yani de. Sadece böyle bu kadar küçük yerlerde hani rahat rahat böyle birileri yanınızda kalamaz diye düşünmekteyim. Çünkü sıfır özel alan yani. Evet yani böyle bir durum. Ama tuvalet nerede ben onu anlayamadım. Evin içerisinde tuvalet yok mu? Duş var ama tuvalet yok galiba. Yine bir ortak tuvalet vakasıyla mı karşı karşıyayız? Yalnız apartman içinde bayağı havalı yani bu arada. Bakalım. Quartier Commerçant, Beau Grenelle, Champ de Mars, Tour Eiffel. Yani bu Tour Eiffel'e çok yakın. Eyfel Kulesi'ne. Zaten bir hakem yani 6. metro ve RER C'de geçiyormuş. 9,67 metrekareymiş. Birinci katta bir stüdyo. 2020'de tekrar yapılmış bu sene ve çok büyük bir penceresi var. Gerçekten de penceresinden ışık alıyor. Bu çok güzel bir şey yani özellikle tamam. Asansör varmış ama zaten birinci katta.
Bizim merak ettiğimiz şey tuvalet nerede? PC sur palier burada gördüğünüz gibi yazıyor. Avec deux autres logements. À partager avec deux autres logements. Yani iki farklı daireyle orada beraber tuvaleti paylaşıyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. <laughs> Merkezi ısıtma. Ya bu arada tuvalet paylaşılan bir evin 650 euro kiraya verilmesi de biraz şov bence diye düşünüyorum. Çünkü aynı metrekaredeki bir evi 500'e veriyordu yani az önce gördük. Yine 15. bölgedeydi ama o eve detaylı bakmamıza gerek yok diye düşünmekteyim. Yani şöyle söyleyeyim, aslında kira 570'miş ama faturalarla 80 euro daha ekleniyor ve 650 oluyor ama bunun içerisinde elektrik ve internet faturanız dahil değil. Bunu özellikle belirtmişler. Yine 1000 euro da bir garanti istiyorlar. Yani depozito istiyorlar aslında. Evet, şimdi Türkiye standartlarına göre ev bakıyoruz. 2+1 falan ev bakacağız, tamam mı? Paris'te 2+1, 3+1, Allah ne verdiyse. 60-70 metrekare. Bakalım ne kadara patlayacak. Stüdyo deux pièce'i oradan bir alalım. Stüdyo deux pièces bize gitmez. 3, 4, 5 pièces dedim. Hatta 6 pièces. Ve üstü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Fiyatı hiç bizi ilgilendirmiyor ama en az bence bir 50 metrekare olmalı. Doğru gerçi. Türkiye'de çok az ev var onun altında.
Aynen.
Gerçi yeni yeni yapılıyor bu yeni kentsel dönüşümlerde hep evler küçülüyor da hani eskiden yoktu. Evet. Of. <laughs> Birinci bölgede bir ev var 72 metrekare. Benim çok ilgimi çekti. Pardon 1 değilmiş, 17'ymiş. Gözlüğüm <laughs> olmadan göremiyorum. 7. bölgede bir ev var. Oraya bakalım, çok güzel gözüküyor. Çok da ev çıkmadı. Ha çıkmış pardon. <laughs> Aşağı inmek gerekiyormuş. Diyecektim bu kadar pahalı ev yok mu ya? Oha çok güzel evler var. Hemen beğendiklerimi kenarlara atıyorum ama. Oha. Mare'de bir ev var. Üf. Aa, bir tane Eyfel manzaralı bakalım. Takipçilerimizin gözü açılsın. İnsanlar nerelerde yaşıyor ya, değil mi? 6700 euroluk bir ev var şu an önümde. 124 metrekare. Ay, bir dakika, o evi kaybedemem. Size göstermem lazımdı. Tamam, şimdi ilk bir 6700'lükten başlayalım mı? Çünkü yani bir eve 6700 euro veriyorsak bir bakalım yani. Ya tabii ki veremiyoruz. <laughs> Öyle bir şey yok da. Bu arada yani 6700 euro kira da rezalet bir şey yani. Öyle bir kira mı verilir arkadaşım? Saçma sapan bir şey. 6. bölgede ev. 6. bölge çok yani nezih bir semtimiz. Öğrencilerin de aslında öğrenci de çok oturmuyor. Yani genellikle yabancı öğrenciler <laughs> falan böyle bir oturmaya çalışıyor bence geldiklerinde okula yakın olsun diye. Ama hani 6. bölgede ev bulmak çok kolay bir şey değil. Oturanlar şanslıdır yani. Öyle söyleyeyim. Yine okulları falan çok olduğu bir yer. Ama bu öbür tarafında biraz. Saint-Sulpice, Mabillon, Odeon tarafında, yani tamamen Fransız jet sosyetesiyle beraber oturuyorsunuz efendim. Bakalım eve. Ev 124 metrekare, 7 odalı, 3 de salon var yani anladığım kadarıyla. Yani oda var daha doğrusu. Evet, zaten merdivenler bizi bizden aldı şu an. Ya çok güzel be. Ama bu böyle bir şey gibi aslında. Paris'in içerisinde köy evi gibi. Bir de öyle bir güzelliği de var. Ahşap falan ya yerleri. Yalnız öyle evin var, gidip banyoyu bu fayanslara mı döşedin? Zevksiz yani, vizyonsuz.
Böyle bir şey mi olur ya? Resmen tadım kaçtı şu an yani. <laughs> Gerçekten tadım kaçtı. Bir de o kadar güzel banyo. Uf. Küveti falan da var ama yani çok sinirlendim şu anda, üzüldüm. Böyle bir fayans var mı ya takipçilerimiz? Ay şu odaya bak. Bir de yeşilliğe falan açılıyor. Orada ne varsa artık. Ay, ay şu kütüphaneye bakın. <laughs> Çok güzel. Merdivenden falan böyle çıkıyorsunuz. Çok güzel olabilir. Böyle bir çalışma odamız olsa <laughs> bir anda ne videolar gelir diyor. Mutfak. Ya bu ahşap çıkmasını çok seviyorum aralardan. Tam eski Paris binaları detayı yani de. Gerçekten çok yakışıyor. Mutfakta tabii çok güzel ama yine vizyonsuz bir şekilde o masayla o sandalyeler konmuş diye düşünüyorum <laughs> oraya. Ya bir de yüksek tavanlı falan. Ya bu nerede bu ev acaba? Çünkü bu şato falan gibi bir yer burası yani. Şu kemere falan bakın. Baya tarihi bir yer olsa gerek. Bir lordun falan. Ya gerçekten ama insanda para olunca bile şu <laughs> söyleyeyim, konuşamadım, çok şey oldum yani. Rezalet, bu masa takımı ne arkadaşım? Teleshopping oluyor ya, böyle telefondan arıyorsun. Sanki oradan sipariş etmişsin gibi bir havası var. Bu arada kesin ben böyle konuşuyorum da kesin bu iç dizaynda çok böyle önemli bir markadır. Bilmem kaç bin euro vermişlerdir falan ama yani çok çirkin yapmışlar bence. Harika bir evin içine etmişler gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Şömineyi de gördük bu arada tabii ki. Ve böyle bir eve bu televizyon yakışmadı. Şöyle güzel bir projeksiyon duvara yansıtabilirdiniz bence. Benim fikrime göre. Evdeki hiçbir şeyi doğru düzgün kullanamamışsınız. Bari insanlara verin, kullansınlar. Tabii 6700 euro değil de daha ucuz bir fiyata verseniz daha iyi olabilir yani. Ay burası da ay ne kadar güzel yatak. Böyle şey çıkmalı ve böyle o küçük pencere detayı falan çok güzel. Bembeyaz her şey. Bembeyaz olması çok güzel ama. Odaları bembeyaz yapmışlar. Ay bu ne ya? Yine böyle bir avluya çıkıyormuş. Ağaçlı bir arba. <laughs> Ağaçlı bir avluya. Ay çok güzel bir yer, gerçekten çok beğendim. 3.80'den 4 metreye kadar tavan yüksekliği çıkıyor. Ya yüksek tavanlı evlere hastayım ya. Hastayım. Gerçekten hastayım. Merkezi ısıtma varmış. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bu ev ısınmaz arkadaşlar. Kol gibi elektrik faturası gelir. Ne yazık ki. Bu evi görünce bile aklıma ilk gelen bir tanesi elektrik faturası olabilir. O yüzden ya bu elektrikli ısınmada faturalar çok yükseliyor. O yüzden merkezi ısınma daha iyi. Çünkü merkezi ısınma zaten genellikle gazlı oluyor diye biliyorum. Elektrikli olsa bile merkezi olduğu için daha az geliyor diye tahmin ediyorum. Ama tam da emin değilim. En azından bana öyle olmuştu. Tamamen şeyli veriliyormuş bu arada. Eşyalı veriliyormuş ve parkingi de varmış. Ki bu da çok önemli bir şey Paris'te. Ama zaten 6700 euroya ev kiralayan insan bence parkinge ihtiyacı olmadan her gün oraya buraya arabasını bırak diye düşünüyorum yani. Geceliğine 100 euroya park ücreti verse koyar mı ki bu adama? 6700 euro kira veriyor. Koymaz. Kapatalım. Arkadaşlar teras. Benim içimde kalan bir ukdedir. Türkiye'deki yaşadığımız evde de bizim böyle 2 metrekarelik falan bir balkonumuz vardı ve ben de bir balkon ve teras şeyi var, hayali var.
Özellikle bu karantinada gerçekten balkon özlemine yanıp tutuşuyorum ya. Sanki böyle balkon olmayan evlerde eve kapanmış gibi hissediyorum. Sanki balkonlu evde yaşadın diyeceksiniz. Yaşamadım yani ama yine de <laughs> böyle bir balkon özlemi var içimde ve gerçekten Paris'te de giderek daha da küçük olduğu için evler böyle balkonlu bir ev görünce Allah'ım harika falan oluyorum. Neyse, bu evimiz 4. bölgede. 4. bölgede nerede? Marais''de. Marais yani zaten bir sürü video çektik. Eski bir Yahudi mahallesi. Aynı zamanda buradaki eşcinsellerin de mahallesi diyebiliriz. Aşırı burjuva bir yer. Aşırı lüks bir yer. Her yerde işte design butikler falan filan var. Yani bu şekilde anlatabiliriz herhalde Marais diye düşünüyorum. Yani çok havalı bir yer. Bayağı cool bir yer yani, onu söyleyelim. Evet. Terasa yine garip garip plastik şeyler atmışlar. Masalar ve sandalyeler. Şöyle güzel ahşaptan bir iki tane şey koysan ölür müydün yani? Sandalye. Bu böyle bir şey mi olur? Gerçi yağmur yağarsa şimdi bak teras, balkon mobilyasını hiç bilmiyorum çünkü hiç öyle bir yaşam deneyimi olmadığı için ahşap koyarsa yağmurda falan kötü olabilir, o yüzden belki o yüzden iğrenç gözüken şeyleri koymuşlardır. Yani evin içi yine yüksek tavanlı, çok ışık alıyor anladığım kadarıyla. O açıdan çok güzel. Yani sen olsan böyle mi yapardın deseniz hayır yapmazdım <laughs> diye düşünüyorum. Bu bayağı yenilemişler yani yeni bir zamanda yapmışlar herhalde. Çok her şey böyle jilet gibi. Fena değil, güzel ama bu plastik sandalye detayı gerçekten beni öldürüyor. Ama bu arada odalardan çıkılıyor galiba, yanlış anlamadıysam. Yok, odalardan değil. Salondan galiba çıkılıyor. Tam anlamadım ama yani balkona o şekilde çıkılması da hoş. O da böyle. Gerçi bunun başka odası vardır zaten büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Duş gayet güzel. Yani banyo yine daracık bir banyo yani. Klasik Paris banyosu. Yani tuvaleti. Banyo değil aslında. Yine böyle rezalet plastik şeyler koymuşlar terasa. Ama teras harika ve terasta bir mangal var. Barbekü yani. Mangal deyince çok şey olmuyor. Barbekü diyelim. Ah, şurada bir <laughs> şöyle bir terasımız olsaydı valla yani hayat sonuna kadar karantinada kalsaydık herhalde beni hiç etkilemezdi, <laughs> biliyor musunuz? Öyle karşıdaki apartmanlarla falan konuşurdum. Ne haber komşu, iyi misin komşu falan şeklinde. Öyle hayat geçerdi diye düşünüyorum. Evet, buradan da bir sokak görünüşü alalım. Mare'den bu kadar. Bakalım şimdi eve. 65 metrekare, 4 odalı, 15 metrekarelik bir terası var. O yüzden total aslında 80 metrekare yapıyor. Ile Saint-Louis'e çok yakınmış. Ile Saint-Louis de Paris'in emlak konusunda en pahalı yerlerden bir tanesidir zaten. Bir ada yani, Paris'in ortasında bir ada. Hemen taşınabiliyormuşuz. Tamamen eşyalı bir şekilde kiraya veriyorlarmış. Aynı zamanda İngilizce'de şey yazmışlar. Tamamen Fransızca yazdıkları ilanı İngilizce'de <laughs> Foreign people are welcome yazmışlar. Yani yabancılar da gelebilir demişler. Teşekkürler. <laughs> Ama tabii onlar böyle daha çok expat olarak kendilerini tanımlayan, işte burada bir seneliğine şirket tarafından gönderilmiş Emily in Paris'teki Emily gibi foreign'ları bence welcome diyorlardır diye düşünüyorum. Kira 4190 euro. Biraz da şov ama hani açıkçası 650 euroya 10 metrekarelik evi adam sana kiraya veriyorsa, duşunun kapısı olmayan, Buna 4190 da ev sahibi isteyebilir yani ama tabii bu yine de ne kadar rezalet olduklarını <laughs> değiştirmez. Oha, bu evi bu hale getirmek için 2 sene trava yapmışlar yani inşaat yapmışlar, tadilat yapmışlar anladığım. 3000 euro garanti istiyorlar. Eyvallah. Yani 7. metroya binebiliyorsunuz. 1. metroya binebiliyorsunuz. Paris'in ortasındasınız. Kettle'ınızdan Nespresso'nu makinenize, ondan tost makinenize adamlar her şeyi koymuş. Çarşafınız bile var. Ya burada zaten burada hani çok fazla metroya da binmenize gerek kalmaz yani öyle gün içerisinde yani. Tabii işe falan giderken binersiniz tabii nerede çalıştığınıza bağlı ama sonuçta merkezdesiniz yani bayağı bir yere de yürüyerek gidebilirsiniz diye düşünmekteyim. O teras beni çok etkiledi. Hadi şu Eyfel manzaralıya bakalım. 15. bölgede. 2800 euro, 70 metrekare, 3 odalı. Evet, bir Eyfel manzarası fotoğrafı koymuşlar. Bu demek oluyor ki ev bok gibi ama Eyfel'i görüyor. <laughs> Çok klasik bir şey yani bence. Ama bakalım belki de güzel çıkar. Ama 2800 euro ve Eyfel'i görüyorsa ve 70 metrekare ise biraz kötü olduğunu düşünüyorum. Ya bu garip fütüristik sandalyeleri kim buldu? Bu arada az önceki sandalyelerin bir markası falan yazıyordu altta. Büyük ihtimalle onlar designer sandalyeler ve benim hiçbir alakam olmadığı için bu işlerle ve en sevdiğim sandalyeler Ikea'daki renkli ahşap sandalyeler olduğu için. Yani bizim elimizden bu kadar geliyor. <laughs> Ben onu beğenmiyorum yani, ne yapayım. Evet, burada yine garip grup bir sandalye var. Bu ne? Şu ne yani? Böyle bir şeye benzeteceğim ama benzetemiyorum da açıkçası. Eski kasa bilgisi yani sanki yukarıdaki monitör, bilgisayar, aşağısı da böyle eski kocaman kasalar vardı ya. Onlar gibi bir hal var açıkçası bence. Şu şey olayını çok seviyorum. Yatak yanına bu merdiven gibi şeyleri koyuyorlar ya. O olayı çok seviyorum. Harika bir şey. Aynı zamanda yatak odasının ufacık da olsa bir balkonu var. Yani bir sandalye bile asılmaz oraya büyük ihtimalle ama yine de bu da çok güzel bir şey tabii ki. Sonuçta sabah kalkıp balkona çıkıp böyle kahve, sigara falan hoş olabilir yani bence. <laughs> Evet, banyo klasik. Çok yani yine bu arada banyo iğrenç dekore edilmiş. Bence bunu evleri kiraya verdikleri için dekorasyonla çok uğraşmak istemiyorlar yani öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü niye boşuna daha pahalı bir şey yaptırsınlar ki o kadar özenip. Ya evin salonu falan çok hoş, çok büyük. Ya başka balkon uzuyor ve masa dağıtmışlar salondaki balkona. Bu harika bir detay. Ama yani mobilyalar o kadar kötü ki ev kendini gösteremiyor. <laughs> Ay bu nasıl bir mutfak? İnsanın yemek yapası gelmez. Sapsarı. <laughs> Bu ev bakma ve eleştirme videosu, pardon. Bu ev bakma videosundan çok benimle iç dizayn <laughs> eleştirme videosu oldu. Kusura bakmayın ama böyle bir mutfak olabilir mi? Turuncu civciv sarısı arası resmen içim şey oldu.
İnsanın yemek yapası gelmez. Neyse fırını falan var, şimdi şey yapmayalım da. Buzdolabı da büyük. İki katlı yani mini buzdolabı olduğu için bizim evlerimizde <laughs> genellikle. Balkonu güzel. Dar ama güzel, uzun. Biraz daha geniş yapsalarmış tam olurmuş. Ve Eyfel'i görüyormuş. Hadi bakalım. Bu nerede? 6. 12. 13. metro geçiyor. Çok güzel. Bu yine okullara yakın bölgede aslında. Vaugirard tarafında anladığım. 3. katta. Işık alan bir yermiş. Evet, alıyor. Yine bir sürü işte tabağı, çanağı, makineleri falan size veriliyor her türlü. Mikrodalgası falan da varmış. Fırın da varmış. 2800 euroya da faturalar dahil diyor. Elektrik ve internet değildir. Büyük ihtimalle 11. ayın 20'sinden itibaren boşalıyormuş. Hiç garanti parası falan da yazmamışlar. Herhalde onu kendileriyle görüşüyorsunuz. Yani 2800 euroya bu evi kiralamak isterseniz kendileriyle görüşebilirsiniz. <laughs> Evet, şimdi yeni bir eve bakıyoruz. Yine Marais bölgesinde. 3500 euro kirası, 70 metrekare, 5 odalı. Yani dizaynı aşırı modern. Biraz hani ofis tarzı gibi. Ama kesinlikle ev çok havadar ve çok güzel. Yine bir avludan içine çıkıyorsunuz. 1920'de yapılmış bir binadaymış ama içini gerçekten çok modern bir şekilde yapmışlar. Anladığım kadarıyla burada yazdığı üzere Marais ile Bastille arasında kalıyor. Yani zaten bölge harika. Mesela şöyle söyleyeyim. Paris rüyası diye bir şey varsa gerçekten, hani böyle bir Paris idealiniz varsa böyle filmlerden falan gördüğünüz. Elinizde cebinizde paranız da varsa oturacağınız yerler Marais olur, 6. bölge olur, 7. bölge olur, 8. bölge olur, oralar olur. Yani böyle biraz lüksü müksü de seviyorsanız öyle olur. Böyle bölgeler. O yüzden tabii biz şimdi en pahalılarına baktığımız için karşımıza da onlar daha çok çıkıyor. Yani gayet havadar ve böyle yine bir avludan çıkmak güzel oluyor. İçindeki her şeyi çok iyi düşünmüşler gibime geliyor şu ana kadar. Şu küçük merdiven de çok tatlı. Orası yatak odasına mı çıkıyor acaba? Mutfak güzel. Yalnız ya bir gazlı ocak koyun ya. Bu elektrikli ocaklarda hiç güzel yemek yapılmıyor. Yatak odası bayağı iyi ama şu tavandan sarkan şeyler oksijen maskesi gibi değil mi uçaklardaki? <laughs> Ne onlar acaba? Gece lambası falan mı? Çok anlamsız geldi şu an. Ama çok büyük camlı olması çok güzel ya. Duş var. Güzel. Klasik. Ama böyle bir aynalara bir şey koymuşlar. Ring light gibi ışık koymuşlar. Eyvallah. Ya çok güzel. Ağaçlı mağaçlı bir de avlu ya. Harika bir yermiş. Bu herhalde ikinci odası. Bu bence o şey merdivenden çıktığınız oda. Çok güzel ya. Salondaki şu masa ve koltuğun birleştiği yer de çok güzel yani. Tablo detayına kadar beğendim. Evet. Yine Sully-Morland'a çok yakın. Bastille, Saint-Paul yani 7. 5. 1. 8. metrolara yakın arkadaşlar. 7000 euroluk garanti istiyorlar. Apartmanın bir alarm sistemi varmış. O yüzden işte anladığım kadarıyla çok güvenli olduğunu söylemek istiyor. Yine modern sanatçıların eserleriyle donanmış, bezenmiş bir yermiş.
Efendim, onun dışında aslında çok fazla böyle bir detay vermemişler. Yani evle ilgili çok detay var ama hani şöyle olsun, böyle olsun, şu kadar kazanın, bu kadar kazanın, yabancı gelebilir falan gibi şovlar yapmamışlar. Haut de gamme bir loft diyor. Yani haut de gamme dediği de böyle hani yüksek seviyede bir loft yani hani böyle tam elit bir loft, öyle söyleyeyim. İşte bunlar da Paris'in elitlerinin yaşadıkları yerler herhalde diye şu an PAP'tan bakıyoruz. Ben açıkçası bu olayı çok sevdim. Bu işte internetten bakmayı falan filan, evlerin içine girmeyi çok hoşuma gitti. Aynı zamanda sizlere Paris'in hem en küçük hem en büyük evlerini göstermiş olduk biraz buradaki arama kriterlerini zorlayarak. Bunun dışında Paris'in banliyölerindeki evlere bakmamızı isterseniz bunun için yorum yapabilirsiniz. Bunun dışında Paris'te çok fazla aslında belediyelerin de sosyal konutları var. Ve bunlar bazen devletin, bazen yarı özel oluyor. Ya o biraz daha böyle çok uzun bir konu ama sonuç olarak onların da bu şekilde böyle bakılıp onlara başvuru yapılabilen siteler var. Biz de o sitelerden sizlere belediye evlerini gösterebiliriz. Onlar genellikle çok fazla fotoğraf falan olmuyorlar açıkçası ama böyle dışarıdan bir bakarız. Onu da isterseniz eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman şimdi size görüşürüz diyelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Aynı zamanda bize destek vermek isterseniz gönlünüzden geçerse eğer katıl butonuna tıklayıp bize destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.